Merhaba sevgili dijital severler. Sağlıklı ve uzun bir yaşam için sizlerle paylaşacağım ipuçlarını dikkate alabilirsiniz. Beslenmeden olmaz diyoruz. Doğal ve dengeli beslenin. İşlenmiş gıdalardan uzak durarak meyve, sebze, tam tahıllar, sağlıklı yağlar ve protein kaynaklarını tüketin. Porsiyon kontrolü yapın. Aşırı yemek yemek yerine ihtiyacınız kadar beslenin. Şeker ve tuz tüketimini azaltın. Fazla şeker ve tuz birçok sağlık sorununa yol açabilir. Günlük yaşantınıza fiziksel aktivite ekleyin. Düzenli egzersiz yapın. Haftada en az yüz elli dakika orta şiddetli egzersiz veya yetmiş beş dakika yoğun egzersiz yapın. Aktif bir yaşam tarzı benimseyin. Gün içinde hareket etmeye çalışın. Yürüyüş veya hafif aktiviteler ekleyin. Zihinsel ve duygusal sağlığınızı korumak için stresi yönetin. Meditasyon, yoga veya nefes egzersizleri gibi yöntemlerle stres seviyenizi kontrol edin. Sosyal bağlarınızı güçlendirin. Sevdiklerinizle zaman geçirin ve anlamlı ilişkiler kurun. Kendinize hobiler edinin. Kendinizi ifade edebileceğiniz keyifli uğraşlar bulmak zihinsel sağlığınıza iyi gelir. Peki uyku düzeni? Yeterli ve kaliteli uyuyor musunuz? Günde yedi sekiz saat uyumak sağlığınızı olumlu etkiler. Düzenli uyku alışkanlığı edinin. Her gün aynı saatte uyuyup uyanmaya çalışın. Size iyi gelmeyen kötü alışkanlıkları bırakın. Sigara ve alkolden uzak durun. Bunlar sağlığınıza ciddi zararlar verebilir. Zararlı maddelerden kaçının. Gereksiz ilaç kullanımı veya bağımlılık yapan maddelerden uzak durun. Sağlık kontrollerinizi yaptırıyor musunuz? Düzenli doktor kontrolüne gidin. Erken teşhis hayat kurtarır. Ve önlem almak için sağlık taramalarınızı aksatmayın. Aşılarınızı güncel tutun. Bağışıklık sisteminizi koruyacak önlemleri alın. Peki çevresel faktörler? Temiz bir çevrede yaşayın. Hava kirliliğinden, kimyasal maddelerden ve zararlı çevresel faktörlerden mümkün olduğunca uzak durun. Su tüketiminize dikkat edin. Günlük yeterli miktarda temiz ve kaliteli su içmeye özen gösterin. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.